Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sadisu vel işrune min kitabi taharet. Bugün taharet kitabının yirmi altıncı dersini okuyoruz. Vellezî yubtilu teyemmume selasetu eşyâe. Teyemmümü batal eden, iptal eden, bozan şeyler kaç tanedir?
Üç.
Üç şeydir. Ehaduha, o üç şeyden biri kullu ma ebtalel vudu'e. Abdesti bozan her şey teyemmümü ne ediyor? Bak onları hepsini bir saydı. Kullu ma ebtalel vudu'e. Abdesti bozan her şey ne ediyor? Teyemmümü de batal ediyor. Oldu mu olmadı? Peki abdesti bozan şeyler nelerdir? Diyor ve sebeke beyanuhu. Beyanuhu'daki hu ma ebtale'deki ma'ya gidiyor. Ne oldu emin? Ve sebeke geçti. Ne geçti? Beyanuhu ma ebtalel vudu'enin beyanı geçti. Ne de geçti? Fi esbabil hadesi, esbabul hadeste. Öyle değil mi? Esbabul hadeste, yani hadesin esbablarının babı geçti. Orada abdesti bozan şeyler geçti. Onlar hepsi ne ediyorlar? Teyemmümü da bozuyorlar. E madem orada geçtiler, bir daha burada iade etmeye gerek yoktur. Femeta ne zaman ki, femeta ne zaman ki kane olursa kişi muteyemmimen mutekessiren, tekessere babının ismül faali. Ne zaman ki kişi ne olursa, muteyemmim olursa, yani teyemmüm, teyemmümli olursa, faktulmadan dolayı veya meradan dolayı veya herhangi bir sebepten dolayı adam teyemmüm almış, ne olmuş? <coughs> Muteyemmim olmuş. Sümme ahdese ne oldu? Abdesti bozuldu. Ne demek abdesti bozuldu? Abdesti bozan bir şey meydana geldi. Betale teyemmumuhu. Onun teyemmumu ne oluyor? Batıl oluyor. Oldu mu olmadı? Demek ki fe madem abdesti bozan şeyler teyemmümü de ne ediyor? Bozuyor. Fe meta kâne muteyemmimen, ne zaman ki kişi ne olursa, muteyemmim olursa, sümme ahdese, sonra abdesti bozulursa, yani abdesti bozulursa, abdesti bozan bir şey kendisinden meydana gelirse, zaten ne yok? Abdesti yok. Betale teyemmumuhu. Onun teyemmumu ne olur? Batal olur.
Oldu. Bitti. Teyemmümü bozan şeyler üç tanedir. Birincisi, abdesti bozan ne varsa teyemmümü de ne diyor? Bozuyor. وَالَّذِي يُبْطِلُ تَيَمُّمَ سَلَاسَةُ اَشْيَاءَ أَحَدُهَا كُلُّ مَا أَبْطَلَ الْوُضُوءَ وَسَبَقَ بَيَانُ فِي أَسْبَابِ الْحَدَسِ فَمَتَى كَانَ مُتَيَمِّمًا ثُمَّ أَحْدَسَ بَطَلَ تَيَمُّمُهُ. Ve sani, abdesti bozan, şey teyemmümü bozan üç şeyden ikincisi. Üç şeyden ne? İkincisi rü'yetul ma'i. Rü'yetul ma'i. Suyun görmesi neyder? Teyemmümü bozar. Bakın abdesti bozan şeyler teyemmümü ne diyordu? Bozuyordu. Hangi teyemmümü bozuyordu? İster faktulmadan dolayı olan teyemmüm, isterse merad ve benzerinden dolayı olan teyemmümü hepsini bozardı. Ama bu o teyemmüm ki suyun yokluğundan dolayı alınmış. Su göründüğü takdir o teyemmüm bozulur. Ama adam hastadır, suyu kullanamıyor, teyemmüm almış. Bu adam suyu bozarsa teyemmümü, suyu görürse teyemmümü bozulur mu? Bozulmaz. Çünkü faktulmadan dolayı teyemmüm almamış ki. Meraden dolayı almış, meradi devam ediyor. Anladınız değil mi? Ve sani rü'yetul ma'i, suyu ne etmek? Görmek. Bu da teyemmümü ne ediyor? Bozuyor. Ama kimin teyemmümü bozuyor? Bu mutlak müteyemmimin teyemmümünü bozmuyor. O müteyemmim ki faktulmadan dolayı teyemmüm almış. Onun teyemmümünü bozuyor. Oldu mu olmadı? Ve fi ba'di nusahil metni vücudul ma'i. Rü'yetul ma yerine <coughs> vücudul ma demiş. Tabi burada vücud ilim demek. Yani vücudul ma demek ilmu vücudihi. Bir kişi suyu görmesin ama suyun varlığını bildi. Vücudul ma'nın ilmi kendisinde meydana geldiği zaman <coughs> teyemmüm ne olur? <coughs> Bozulur. Bildiniz değil mi? Ve fi ba'di nusahi vücudul ma'i. Şimdi mana vücudul ma demek mudaf mukadder. İlmu vücudul ma'i. Vücudul ma'nın ilmi ne diyor? Teyemmümü bozuyor. Adam biliyor ki su gelmiş diğer odaya. Dışarı su gelmiş. Teyemmümü ne oluyor? Niye? Suyun vücudun ilmi oluştu. Bilgisi ona geldi.
Bildiniz değil mi? Şimdi bu nüshe mudaf takdir edersek birinciden daha iyi olur. Birinci demiş rü'yetül ma. Tabi orada rü'yetül ma'dan murad da illa görmek şart değil. Rü'yetten murad da nedir? İlimdir. Hani ra'a bazen ne manasına gelir? Rü'yetül ma demek ilmul ma demek. Vücudul ma demek ilmu vücudul ma. İkisi aynı yere ne oluyor? Varıyor. Yoksa rü'yet bizim bildiğimiz görmek değildir. Görmek şart değil. Oldu mu olmadı? Yalnız rü'yetül ma, suyun vücudu teyemmümü bozuyor fi gayri vakti salati. Namaz vaktinin dışında. Yani adam daha namaza başlamadan önce. Öyle değil mi? Ne etmeden? Fi gayri vakti salati, namaz vaktinin dışında daha namaza başlamadan önce teyemmümünü almış. Namaza başlayacak, daha başlamadan su mevcut oldu. İlmu bir vücudu su gerçekleşti. Teyemmüm ne oluyor? Batal oluyor. Ama namaza başladıktan sonra su gelirse, su bulunursa o ne etmiyor? O teyemmümü bozmuyor. O namaz o teyemmümle kılınır. Tabi orada da açıklama var, tefsil var. Şimdi gelir.
Ama burada vakti derken tam an, namaza başlama anında mı?
Bak, vaktu salat demek namaza başladığı esna demektir. Vaktu salat namaza başlama zamanı. Yoksa namazın vakti girmiş demek değil. Femen teyemmeme li faktil mai. Demin dedik ya, ancak bu faktul madan dolayı teyemmüm alan kişinin teyemmümü batal olur. Femen teyemmeme li faktil mai. Kim faktul madan dolayı ne ederse? Teyemmüm alırsa. Yani su olmadığı için teyemmüm almış. Sümme re'el ma'e. Sonra suyu ne etti? Gördü. Yani suyu gördü demek, yani suyun varlığını bildi. Ev tevehhemehu. Yahut da suyun ilmi olmamış, yalnız vehmediyor. Neyi diyor? <coughs> Suyu vehmediyor. Sümme re'el ma'e ev tevehhemehu kable duhuli fi salat. Bu ikisinin kaydidir. Namaza başlamadan önce suyu görürse, bilirse veya suyu ne ederse, vehm ederse betele teyemmumuhu. Bu adamın <coughs> teyemmumu ne olur? <coughs> Teyemmüm batal olur. Bunu bildiniz mi? Hmm. Şimdi burada dikkat edin. Femen teyemmeme li faktil ma'i. Suyun teyemmümünden dolayı, e, faktından dolayı teyemmüm alırsa. Sümme ra'el ma'e, suyu ne ederse? Bilirse. Ev tevehhemehu yahut da suyu ne ederse? Vehem ederse. Her iki suretinde de mana da yok. Mesela adam teyemmüm almış fatulmadan dolayı. Bir suyun varlığını bildi ve vehmetti ama o su hayvanına lazım. Bak mana var. Yine teyemmümü bozulmaz. Bak bunu unutmayın. Femen teyemmeme li faktil ma'i sümme ra'el ma'e ev tevehhemehu, o hal halde mana da yoktur. Yani suyun istimali için bir ne yok? Bir mana da yoktur. Ha, bir de kable duhuli fi salati, daha namaza da ne etmeden? Girmeden önce bilirse veya vehmederse batala teyemmumu. Kable duhul vakti salat Allahu Ekber, daha raya ulaşmamış. Ha Allahu Ekber dememiş. Ha demiş, daha ortasındadır. Rayı çıkarmadan önce suyu görürse veya vehmederse namaz ne olur? Şey o teyemmüm batal olur. O batıl olunca dolayısıyla namaz da ne olur? Batıl olur. <clears throat> Oldu mu? Demek ki bir kişi namaza başlamayıncaya kadar suyu görürse, vehmederse teyemmümü ne olur? Batal olur. Peki fe in ra'ahu, eğer görürse neyi? Fe in ra'a görürse kim? Müteyemmim. Hu neyi görürse? Suyu. Ba'de duhulihi fiha. Namaza girdikten sonra suyu görürse. Namazı ne ederse? Ve kâneti salatu, olmuş o namaz da mimma la yeskutu farduha bi teyemmumi. O başladığı namaz öyle bir namaz ki onun fardı teyemmümle ne olmuyor? Teyemmümle sakıt olmuyor. Ne gibi? Kesalati mukimin. Mukim kişinin namazı gibi. Adam mukimdir, evdedir, suyu bulamamış. Teyemmüm almış, o teyemmümle ne ediyor? Namaz kılıyor. İleride bu namazını ne ediyor? İade ediyor. Niye? Çünkü galip su evde bulunuyor. Bir sefer bulunmamış, teyemmüm alır, namazını kılar, o namazını ne ediyor? İade ediyor. Oldu değil mi? Ha diyor, fe in ra'ahu ba'de duhuli fiha ve kâneti salatu mimma la yeskutu farduha bi teyemmumi. O namaz öyle bir namaz ki onun fardiyeti teyemmümle sakıt olmuyor. İleride tekrar suyu bulursa abdest alır, namazını ne eder? İade eder. Ne gibi? Kesalati mukimin. Mukim, misafir olmayıp mukim olan kişi faktulmadan dolayı teyemmüm alırsa, namaz kılarsa, bu teyemmümle o namazın fardiyeti ne olmuyor?
Ee, sakıt olmuyor. Ha bu namazın içinde adam te, suyu görürse betalet, batıl olur ne? Salat filhal. Derhal ne olur? Derhal batıl olur. Niye? E zaten o namazı bir daha ne ediyordu? Kaza ediyordu. <coughs> Madem namazın içinde, o namazın içinde suyu görmüş, namazını bozsun, abdestini alsın, namazını ne etsin? Yeniden kılsın. Nasıl olsa o namazı bir daha ne ederdi? İade ederdi. Suyu görünce artık o teyemmümle o namazın kılmasının bir anlamı kalmıyor. Oldu mu olmadı? Yani niye diyor bozuluyor? Çünkü o namaza devam etmesinin bir anlamı kalmıyor. Niye? Ya o namaz ileride bir daha iade ediliyor. Orada niye kılsın? Şimdiye kadar niye kılıyordu? Hürmetül vaktten binaen namazını kılıyordu, ileride iade ediyordu. E bu sefer su gelmiş. Sadece hürmetül vakt için değil, teyemmümünü alsın, o namazın farziyetini eda etmek suretiyle kılsın. <coughs> Ev mimma yeskutu ferduha bi teyemmumi. Benimki mimma la, sizinki la var mı? Hı, sizinki doğru. Seninki var mı la? O yanlış. <coughs> Ev mimma yeskutu. O namaz öyle bir namaz ki yeskutu sakıt oluyor. Ferduha o namazın ferdi bir teyemmumi. Teyemmümle farziyeti sakıt olan bir namaza başlamış, suyu görmüş. Oldu mu? Peki bu namaz ne gibi? Bu hangi namazdır ki onun fardiyeti teyemmümle ne oluyor? Sakıt oluyor. Bir daha iade etmesine gerek yok. Kesalati misafir. <coughs> Bir misafir kişi birine bir misafir kişi suyun faktından dolayı teyemmüm alır namaz kılarsa onun o namazının fardiyeti o teyemmümle ne oluyor? Sakıt oluyor. Bu da öyle bir namazın içindedir, suyu gördü. O zaman felâ tebtulu. O namaz ne olmaz? Batıl olmaz. Öyle değil mi? Felâ tebtulu ne olmaz? <coughs> O namaz bozulmaz. Ferden kaneti salatu ev neflen. O namaz ister farz namaz olsun, ister nefil namazı olsun. Suyu görmeyle o namaz ne olmaz? Niye? E, o namazı bitirirse bir daha iade etmez. Bu da su yok iken teyemmümle o namaza başlamış. Suyu gördüğünde o namaz, o teyemmüm ne olmaz? Batıl olmaz. Oldu mu olmadı?
Tekrar ediyorum. Fe in ra'ahu ba'de duhuli fiha, gördünüz mü? Namaza başladıktan, başladıktan sonra suyu gördüm. Ve kâneti salat mimma la yeskutu fardu bi teyemmumi ke salati mukimin mukimin batalet fil hal. O namaz ne olur? Batıl olur. Ev mimma yeskutu fardu bi teyemmumi. Teyemmumla farziyeti sakıt olan bir namazda başlamış ise ke salati misafirin fela tebtulu. O namaz batal olmaz. Ferden kaneti salatu ev neflen. İster farz olsun, ister ne olsun? İster nef olsun. Niye? Çünkü bir namaza başlamış ki o namaz artık bir daha ne edilmiyor? Kada edilmiyor. Bozulma, bol, bozup bozulmuyor. Namaz da batıl olmuyor, teyemmüm de ne olmuyor? Bozulmuyor. Ama namazını kat ederse, bozarsa, abdestini alırsa, o namazını yeniden kılarsa daha iyi. <coughs> Pencereyi aç. Anladınız değil mi? Teyemmüm namazını bozup abdestini alırsa, namazını baştan kılarsa mütevaddi olarak daha nedir? Daha iyi. Tabi bunu da bilin. Hani evde te, fatulmadan dolayı teyemmüm alıp namaz kılan iade eder. Misafir kişi e, fatulmadan dolayı teyemmüm alır namaz kılarsa iade etmez. Burada mukim ile misafirin kaydı ihtirazi kayd değil. Mukimden murad suyun galibi bulunduğu yer. Adam misafirdir ama oralarda galibi su bulunuyor. O gün bulunmuyor. O da ne etmez? Namazını iade eder. Teyemmüm onun namazını bozar. Ama adam mukimdir, evdedir. Fatulmadan dolayı ne etmiş? Teyemmüm almış ama evde de galibi su yok. Onun evi olduğu yerde ne yok? Galibi ne yok? Su yok. Faktulmadan dolayı teyemmüm alır namaz kılarsa kadaya gerek yok. Burada mukim misafir denilmesinin sebebi galibi seferde su yok. Mukim için evde su var. Onun için bu iki kaydı zikretmiş. Yoksa illa mukim iade eder, <coughs> misafir iade etmez. Öyle değil. Mukim kişinin galip evinde su yoksa o iade etmez. Misafirin yanında o namaz kıldığı yerde galibi su varsa o ne eder? İade eder. Ve in kâne teyemmeme şahsu li meradin ve nahvihi. Eğer kişi mered ve meredin nahvi için teyemmüm almışsa, Ve in kâne teyemmeme şahsu li meredin.
Teyemmüm.
Mered için ne etmiş?
Teyemmume.
He?
Ve in kana teyemmume. Mim dammeli.
Olmaz. Yahut ve in kâne teyemmumu şahsi li meredin ve nahvihi. O zaman olursa bu şekil mana edilir. Ve in kâne teyemmumu şahsi li meredin ve nahvihi. Şahsın teyemmumu mered ve meredin nahvi için. Ya o şekil okuruz. Yahut da ve in kâne eğer olmuş kişi ve in kâne şen. Şen nedir? Teyemmeme şahsun li meredin ve nahvihi. Bilsin nasıldır? He. Yani ve in eğer kâne olmuş şen. Şen nedir? Teyemmeme şahsun li meredin ve nahvihi. Sümme re'el ma'e. Neyti? Namaza başladı, suyu gördü. Fela esere li rü'yetihi. Fela esere li rü'yetihi. O suyun rü'yetinin bir neyi yok? Bir tesiri yok. Niye bir tesiri yok? Çünkü zaten teyemmüm suyun faktından dolayı değildi ki. Hatta suyu görsün, gördüğünde teyemmüm bozulsun. Hastalıktan dolayı teyemmüm almış. Sonra suyu görse de olmaz. Oldu değil mi? Demek ve in kâne teyemmeme şahsu li meradin ve nahvihi sümme ra'el ma'e felâ esere li rü'yetihi. Bel teyemmumuhu bâkin bihalihi. Onun teyemmumu olduğu gibi hem namazın içinde baki kalır, hem namazın dışında ne oluyor? Baki kalır. Peki adam namazın içinde de iyileşti. Hastalığından dolayı teyemmüm almış, namaza başladı, iyileşti. Bu adamın teyemmümü batal olur. Yani faktulmadan dolayı, neden dolayı? Faktulmadan dolayı biri teyemmüm alırsa, namaza başlarsa, namazın içinde suyu görürse, teyemmümü bozulduğu gibi, meradan dolayı, hastalıktan dolayı biri teyemmüm alırsa, namaza başlarsa, namazın içinde iyileşirse, onun da teyemmümü ne olur? Bozulur. Oldu mu? Ve salisu teyemmümü bozan üç şeyden üçüncüsü er-riddetu. Nedir? Riddettir. Ve hiye kat'ul İslami. <coughs> Riddet demek kat'ul İslam demektir. Allah muhafaza etsin. Bir kişi, yani İslam'ı kat etmek demek, İslamiyet'in istimrarını kat etmek demektir. Bir kişi İslamiyet'in istimrarını kat ederse, İslamiyet'i sonlandırırsa ne olur? Teyemmüm bozulur.
Oldu mu? Ve izâ imtena'a şer'an isti'malul ma'i. Bu ayrı bir konu. Şer'an suyun istimali mumteni olduğu zaman. Ve izâ ne zaman ki imtena'a ne olursa, mumteni olursa, şer'an ne mumteni olursa isti'malul ma'i. Suyun istimali. <coughs> Nerede? Fi udvin. Şer'an herhangi bir azada suyun istimali mumteni olursa. Bu artık gelecek metinle ilgili. Şer'an adam eline suyu kullanamıyor. Ne yaparız? Diyor bakalım bu iki kısımdır. Fe in lem yekun aleyhi, eğer o aza üzerine satirun, eğer bir satir yoksa. <coughs> Fe in lem yekun aleyhi, o udun üzerine satirun ne olmasa, bir satir yoksa vecebe aleyhi teyemmumu. Vecebe aleyhi teyemmumu. Bu adam üzerine teyemmüm nedir? Teyemmüm vaciptir. Vecebe aleyhi teyemmum. Niye? Bak azası var, su kullanamıyor. O az, azanın üzerine, o yaranın üzerine bir satir de yok. Yara açıktadır. Bu adam üzerine teyemmüm nedir? Vaciptir. Bir de ve gaslu sahihi. Sahih yerlerin gasli vacip. Elin o sağlam olduğu yerleri ne eder? Yıkar. Teyemmüm de alır. Namazını ne eder? Kılar. Yalnız sağlamı yıkarken çok dikkatli olması lazım. Suyu yaraya, yaraya yetişirse yara zarar görür. Çok uzaktan keserse o sağlam yer kuru kalmış oluyor. Mümkün olabildiği kadar yaraya yaklaşsın, yıkasın. <coughs> Yarayı da ıslatmasın. Çok yarayı, yaranın dışındaki sahih yeri de ne etmesin? Kuru bırakmasın. Oldu mu? Bitti. Peki önce <coughs> adam abdestini alsın, sağlam yeri yıkasın, sonra mı teyemmüm alsın? Veyahut da önce teyemmümünü alsın, sonra abdestini alsın, sağlam yeri yıkasın. Ne yapsın? Diyor ve la tertibe ve la tertibe beynehuma. Teyemmüm ile gusül arasında tertip yok lil cunubi. Ve la tertibe beynehuma lil cunubi. Teyemmüm ile o gaslu sahih arasında beynehuma, teyemmüm ile gaslu. Şimdi elinin sağlam yerlerini yıkıyor. O yara yerine ne ediyor? Teyemmüm ediyor. Önce yıkasın mı sağlam yeri, sonra teyemmüm, veya önce teyemmüm sonra sağlam yeri yıkasın. Diyor ve la tertibe beynehuma lil cunubi.
Cünüp kişi için teyemmüm ile gaslu sahih arasında tertip yok. İster önce teyemmümünü alsın, adam cünüptür. Banyoya girmeden önce teyemmümünü alsın, banyoya girsen sağlam yerlerini yıkasın, o elini de sağlam yerlerini yıkasın, çıksın. İster banyoya girsin, sağlam yerlerini hepsini yıkasın, niyetini getirsin, yıkasın, banyodan çıksın, sonra ne etsin? Teyemmüm alsın o yara için. Ha, fe emmel muhdisu, muhdis olan kişi, ne? Muhdis olan kişi. Fe innema yeteyemmemu, ancak teyemmüm alır vakte duhuli gaslil udvil alili. O alil, hasta azanın yıkanma zamanı girdikten sonra teyemmüm alır. Ne yapar? Bizim örnekte yara eldeydi. Adam yüzünü yıkasın. Ne etsin? Sağ eli komple yıkasın. Sol elinden sağlam yerlerini yıkasın. Teyemmümünü o arada ellerini kurusun, teyemmümünü alsın. Sonra başını meshetsin. Ayağını yıkasın, devam etsin. Abdestini bitirsin. Anladınız değil mi? Emmel muhdisu fe innema yeteyemmemu vakte duhuli gaslil udvil alili. O ha hasta azanın vakti girdikten sonra ne eder? Girdikten sonra teyemmümünü alır. Elini bırakıp başını mesh ederse olmaz. Oldu mu olmadı? Peki biri derse bunu öğrendik. O hasta azadan sonra azaya geçerse olmaz. <coughs> O hasta azanın işini bitirecek, sağlamını yıkayacak, teyemmümünü alacak, sonra baş mesele sonra geçer. Bunu öğrendik. Peki bu aza, sağ elini yıkadı, sol ele gelince önce sağlam yerleri yıkasın, sonra teyemmüm alsın. Veyahut teyemmüm alsın, sonra sağlam yerleri yıkasın. <coughs> O fark etmez. <coughs> Ne etmez? Fark etmez. Ama evla o ki sol ele gelince teyemmüm alsın, sonra sağ yıkasın. Kimisi diyor bu evla. Kimisi diyor önce sağ yerleri yıkasın, sonra o hasta yeri yerine neysin? Teyemmüm alsın. Biz hep öyle yaparız, öyle söylüyoruz. Ellerini yıka, sol elini de yıka örnek. Yara yeri içinde teyemmümünü al, sonra başını meshet devam et. Ama bazı kitaplarda diyor evla o ki teyemmüm sonra sağlam, yani o azanın sağlam yerini yıkasın. Bazıları diyorlar evla budur. Bazıları diyorlar tersi evladır. Ala kulli hal orada pek değişen bir şey olmaz. Önemli olan teyemmüm o azanın yıkanması anında olsun. O azadan ikinci azaya geçmeden teyemmüm gerçekleşsin.
Peki bir yarada bak fe in lem yekun aleyhi, tekrar biraz daha baştan. Ve izâ imtena eşşeran istimalul ma'i fi udvin fe in lem yekun aleyhi satirun vecebe aleyhi teyemmumu ve gaslu sahihi ve la tertibe beynehuma lil cunubi. Emmel muhdisu fe innema yeteyemmemu vakte duhuli gaslil udvil alili. Fe in kana alel udvi satirun fe hukmuhu mezkurun fi kavlil musannifi. Bak fe in kana şimdiye kadar yara üzerine satir olmasa onun durumunu öğrendik. Fe in kana alel udvi satirun, eğer satir olursa, bir örtü olursa fe hukmu mezkurun fi kavli musannifi. Onun hükmü musannifin kavlinde nedir? Mezkur. Onun benim zikretmeme gerek yok. Satir olmasa musannifin kavlinde yoktu. Onu ben açıkladım. Ama satir olursa onun hükmü nerede? Onun hükmü musannifin kavlinde zikir edilmiş. Ne diyor? Ve sahibul cebairi yemsahu aleyha, o geliyor yani. Oldu mu? Yeter olsun mu? Hadi nefa'akumullahu nef'an mubin.